Uçarım, koşarım, engelleri aşarım, gör bak nasıl yaparım. Yaşarım, coşarım, enginlere taşarım, hem de nasıl yaparım. Koşarım, uçarım, engelleri aşarım, gör bak nasıl yaparım. Yaşarım, coşarım, enginlere taşarım, hem de nasıl yaparım.
Hem de nasıl nokta com olarak bir yıldır siz hemofiliklere ve yakınlarınıza alanlarında uzman değerli hekimlerimizin desteğiyle hemofili hakkında bilimsel ve doğru bilgileri aktarıyoruz. Hayat boyu sürecek bu yolculukta kendinize inanarak hedeflerinizi gerçekleştireceğinizi, mesleğinizde başarılı olacağınızı ve karşınıza çıkan tüm engelleri aşacağınızı, hem de nasıl coşkuyla aşacağınızı biliyoruz ve size gönülden inanıyoruz.